Hello arkadaşlar, bugün çok mutlu olduğum bir gün çünkü tam bir aydır bu kargoyu bekliyorum. <laughs> Çok mutluyum arkadaşlar. Yani benim için yılbaşı gelmeden daha güzel bir yılbaşı hediyesi olamazdı. Şöyle söyleyeyim size, birazdan açılımına geçeceğiz. Açacağız ve inceleyeceğiz. Tüm sayfalarını inceleyeceğiz. Sizden ne olduğu hakkında bir tahmin istemiştim ve hiçbirini tahmin edememişsiniz arkadaşlar. Çünkü çok zor bir soruydu. Bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim. Gerçek hislerimi size söylemek istiyorum. Ne satranç, ne resimli baskılar, ne Uno, ne bu figür, ne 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 yani Harry Potter'la ilgili hiçbir şey benim şu ana kadar bu kadar mutlu etmemişti. O kadar mutlu oldum ki bir an önce serinin diğer kitaplarını da tamamlamak istiyorum ama bunun için beklemem lazım çünkü serinin diğer kitabı daha çıkmadı arkadaşlar. Heyecanlısınız ve merak ediyorsunuz değil mi? Tabii başlıkta okudunuz ama yine de görmek için sabırsızlanıyorsunuz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, açıyorum. Ne olduğunu siz tabii kapaktan gördünüz. Ve Harry Potter ve Felsefe Taşı'nın yeni ve Special Edition, yani özel seri basımı. Arkadaşlar size önce bunun hikayesini anlatmak istiyorum. Ama önce şu içinden çıkan şu karta bakalım. Minalima böyle bir şey göndermiş. Bakalım bakalım neymiş bu. Minalima'nın dünyaya gönderimi var. O yüzden ben de alabildiğim zaman kendi sitelerinden aldım. Başka bir yerden almadım. Minalima yani Miraphora Mina ve Eduardo Lima ikilisinin oluşturduğu bir marka diyelim. Minalima markası. İkisi de soy isimlerini birleştirmiş ve Minalima olmuş. Minalima Harry Potter'ın gerçekten filmlerinin grafik tasarımcıları. Yani kovuktan tutun, işte Diagon yoluna tutun, her şeyi onlar tasarlamış. Kargonun içinden de ilk olarak böyle bir tanıtım broşürü çıkıyor. Sadece Harry Potter'ın değil, Minalima bir stüdyo olduğu için farklı farklı çalışmaları da var tabii ki de. Ama Harry Potter'la ünlü olmuşlar diye duydum ben. Bakın mesela burada Alice Harikalar Diyarı'nda Güzel ve Çirkin, değişik değişik bir sürü hikayenin çizimli kitapları, interaktif dizaynlı kitapları, artistlerin imzası yani Mina ve Lima'nın imzası. Böyle bir şey göndermişler. Teşekkür ediyoruz. Baktık, inceledik. Takip edelim diye de Twitter, Instagram ve Facebook adreslerini göndermişler. Çok teşekkür ederiz ama biz şu an bununla maalesef ilgilenemeyeceğiz. Çünkü biz şu anda gözümüz kulağımız bunda çünkü. Arkadaşlar çok güzel. Şimdi açık konuşmak gerekirse bence Monsieur bundan esinlenmiş olabilir ajandası için. Çünkü e, bu daha önce çıktı diye biliyorum ve daha önce tasarlanmaya başladı. Ve aynı Monsieur Ta'nınki gibi kırmızı ve altın yaldızlı. Bir tek onunki kadifeydi, bu kadife değil. Ve onunki ajanda. Devam ediyoruz. Arkası bu şekilde. Burada Private Drive'in adresi var ve burada da bir açıklama bölümü var. iki bin yirmi Minalima otuz altı aylıktan küçük çocuklar için uygun değildir demiş. Neden acaba? Çünkü birazdan göreceğiz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Dizayn ve illüstrasyonu Minalima tarafından yapılmış ve bu daha serinin ilk kitabı arkadaşlar. Buradan anlayabiliriz. Yıl bir, yıl iki, yıl üç, yıl dört, yıl beş, yıl altı, yıl yedi. Çok güzel bir tasarım olmuş. Bunların yan yana gelince oluşturacağı düzeni de çok merak ediyorum. İkincisi de yoldaymış. Seneye e, herhalde Eylül, Ekim gibi ancak çıkacakmış arkadaşlar. Heyecanlıyım ve başlamam lazım. Ya. Aa, aa.
Buraya ismi yazacağım arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Burada Hogwarts'ın amblemi var. Sayfalar o kadar kaliteli ki, o kadar güzel ki. Burada Harry Potter'ın diğer kitaplarını bulabilirsiniz diyor. Okumak için bütün kitaplar. Latince okumak için, işte İrlandaca okumak için, Yunanca okumak için, Fantastik Canavarlarla ilgili Quidditch kitabı, bu kitapların isimlerini koymuşlar. Resimli baskıları koymuşlar. İşte burada diğer tüm Harry Potter'la ilgili kitapları şöyle kısaca bir sayfa yapmışlar. Burada da kapağı var. Çok güzel ya. O kadar güzel ki dokusu arkadaşlar. İnanamıyorum şu anda buna sahip olduğuma. Rowling'in yazdığı ve Mina Lima'nın yazdığı giriş yazıları var. For Jessica, who loves stories, for Anne, who loved them too, and for Dee, who heard this one first demiş Rowling. Minalima'da to Stephen demişler. Stephen'e göndermişler bu kitabı. Mentor, Paragon, Friend, Extraordinary Wizard demiş. Evet, hadi anlayanlar yorumlara. <gasps> Aa, arkadaşlar <laughs> o kadar güzel ki. Evet, burada içindekiler sayfası var. Çok da şaşırdığımız şeyler değil ve ilk bölümle başlıyoruz. Arkadaşlar bu tamamen resimli bir kitap ve e, göreceksiniz. Söylemek istemiyorum. İlk defa görenleriniz için çok şaşırtıcı bir kitap olacak. Ve her sayfasını tek tek inceleyeceğiz. Bakın burada küçük Harry, yakından göstereceğim. Küçük Harry elinde bir mektupla Dursley'lerin evine bırakılmış. Ay o kadar güzel ki. İngilizce oluşu zaten Türkçesi de büyük ihtimalle çıkar ama bakın böyle resimlemişler Dursley'leri. Dumbledore'umuz. Burada bir kedicik görüyorum. İngilizce Harry Potter kitabım hiç yoktu arkadaşlar. Bu ilk oldu. Ve tarararam, ilk sayfaya gelmiş bulunmaktayız. Evet, bakalım burada ne varmış. Açıyorum. Bu bunu korumak için yapılmış. Bunları alıyorum. Ve ha, bu ne ya? Bu ne? Değişik değişik şeyler. Oo, oo. Ne bu peki? Çok güzel, çok değişik bir tasarım var arkadaşlar şu an önümde. Böyle bir sayfa. Bu galiba Dumbledore'un. Acaba bu şey mi? Işık yakalayıcı mı? Aa, galiba bu ışık yakalayıcı arkadaşlar. Ne dersiniz? Sizce bu ne? Devam ediyorum. Evet, Hagrid geldi. To Harry Potter, the boy who lived demiş ve ikinci bölüme geçtik. Hii, Canikom. Dursley'lerin evini bu şekilde resmetmişler. Dudley'in odası, mutfak, merdiven, koridor, çatı katı ve Harry'nin odası. Canım Harry'cim. Bir şey geliyor gibi hissediyorum arkadaşlar ama bakalım doğru mu hissediyorum?
Boom. Happy birthday Harry. Ya. Evet, geldik işte o sayfaya. Şu korumalıkları yine alalım. Zarar gelmesin diye bunları koymuşlar. Arkadaşlar resmen iki bin yirmi bire girmeden iki tane Hogwarts mektubum oldu. Buna inanabiliyor muyuz? Buna inanabiliyor muyuz? Ya bu nedir ya? Ya bu ne ya? <laughs> Ağlayacağım arkadaşlar. Burada mektup var. Dear mister Potter, we are pleased to inform you that you have a place at Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry. Please find enclosed a list of all necessary books and equipments. Term begins on first September. We await your all by no later than thirty-one July. Yours sincerely, Minerva McGonagall. Aa, arkadaşlar çok duygulandım. Çok duygulandım. Çok duygulandım. Burada da alınacaklar listemiz var. Üniforma, alınacak kitaplar. Bakayım kimin kitapları varmış. Ay. Newt Scamander'ın kitapları falan var arkadaşlar. Quentin Trimble, Other Equipments demişler. Bir asa, bir teleskop gibi. Ya inanamıyorum. Bir yıl, yani iki bin yirmi bu kadar kötü bir yılken yıl bitmeden iki tane Hogwarts mektubumun olmasına ne diyoruz peki arkadaşlar? Şimdi iki bin yirmiye nasıl kötü bir yıl diyelim? Hemen devam ediyorum. Yeni bir hareketli sayfa gelene kadar. Tarararam. Diagon yolu bölümünde Diagon yolu olmasa ne yapardık arkadaşlar? Evet, Diagon yolumuz da var. Bakın Gringotts Bankası, Ollivanders, Lunascopes, Gringotts. Arkadaşlar nasıl olabilir bu? İnanamıyorum ya. Bir Diagon yolu mu oldu ya? İnanabiliyor musunuz? Açılıp kapanabilen bir Diagon yolu mu oldu? Devam ediyoruz. Dırırım dırım. Evet, bu da oldu arkadaşlar. Ve bakın <laughs> Hogwarts okulun malıdır damgası basmış. Hatta Gryffindor evine özeldir diye de basmış. Burada da ortak salon var. Ve arkadaşlar hareketli bir tablom var artık. Artık hareket eden bir tablom var. Görüyor musunuz? İnanabiliyor musunuz buna? Ben inanamıyorum çünkü arkadaşlar. Nasıl olabilir bu ya? Hareket ediyor ya. Bakar mısınız? Hop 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 hop. Hop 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 hop. Çok güzelsin. Devam edelim. Yeni bir hareketli sayfaya geçelim. Buralara atlıyorum ve dırırım dırım. Bakalım burada ne var?
Evet. Hogwarts'ın içini de gördük arkadaşlar artık. Bakın bu dış hali. Dıştan bu halde, evet. Açıyoruz. Önce şu önünde bir bahçe var ve daha sonra içi. Çok güzeller ya. Oturup tek tek böyle saatlerce incelemek istiyorum arkadaşlar şurayı ya. Ya bu kadar güzel olamaz. Yeni bir hareketli sayfaya ilerliyoruz. Orada Aşk Böceği Malfoy'umu gördüm. Ve yeni bir hareketli sayfa. Ortak salondayız. Şimdi de ortak salonda bakalım ne yapıyoruz? Ortak salonda karşımıza ne çıkacak acaba? Nasıl açılacak bu? Bu açılacak bir şeydir net. Bu kesin açılacak bir şey ve ben şu anda bunu açamıyorum. Açtım, evet. Oo, kıvırmalı mı kıvırmalı. <gasps> Şaka. Şaka. Ya olamaz. <laughs> Arkadaşlar ben bunu kendime yılbaşı hediyesi olarak aldım. Ve sayfa iki yüz otuz dokuzda karşıma böyle bir şey mi çıkacaktı benim? Bakın bu ortak salon boş. Bakın şu anda dolu ve yılbaşı hazırlığı yapılmış. Yılbaşı süslemeleri yapılmış. <laughs> Çok güzel. Çıldırdım arkadaşlar. Çıldırdım yani. Bu videoyu nasıl akıl sağlığımı koruyarak bitireceğim hiç bilmiyorum ben. Devam edelim. Bakar mısınız? Kazaklarını da giymişler. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Ve Ceylin'in çok seveceği bir sayfaya geçiş yapıyoruz. Bunu gördüğünüz aklınıza ne geldi arkadaşlar? Tabii ki de satranç ve büyücü satrancı oynuyorlar. Evet, ilk filmde büyücü satrancı oynamışlardı. Harry, Ron ve Hermione. Bakın bebeklerimiz de burada. Harry, Ron ve Hermione. Şimdi size şöyle üç boyutlu göstereyim. Şimdi bu büyücü satrancını oynayacaklar. Ve Ron hünerlerini gösterecek. Evet, devam ediyoruz. Devi yıkmışlar. İlerliyorlar yani. Durduruluyor bu çocuklar. Birkaç sayfada atladıktan sonra güzel bir kısma geliyoruz. Dırırırım dırım. Bu kafayı bir yerden hatırladınız mı arkadaşlar? Evet, Quirrell'ın kafası. Bakalım altından ne çıkacak? Evet, işte o. Voldemort'u ilk gördüğümüz yer arkadaşlar. Gözü, ağzı ve olmayan burnu. Quirrell'ın kafasının arkasından çıktı. Bunu tekrar böyle yerine oturtuyoruz. Ve incelememize devam ediyoruz. Evet ve bu arada bitti arkadaşlar. Bakalım son sayfalarda neler varmış. Şekerler. Hogwarts treni kalktı ve gidiyor. İlk yıl bitti, eve dönüş vakti. Rowling hakkında bilgiler ve Minalima hakkında bilgiler. Bakın ödüllü grafik dizaynerleri ve e, stüdyo kurucularıymış. Minaphora Mina ve Eduardo Lima. E, en bilinen işleri Harry Potter film serisinin grafik stylingini yapmış olmakmış. Londra merkezli stüdyolarını da iki bin dokuzda kurmuşlar. Wizarding World lisanslı ürünler çıkartıyorlarmış ve ortaklık yapıyorlarmış. Fantastik Canavarların da grafik e, tasarımlarını onlar yapmış galiba, öyle anlıyorum. En sevilen masallarını da burada bırakmışlar. Peter Pan, e, Alice Harikalar Diyarında ve Pinokyo'ları çok seviliyormuş. Dedik ve başladığımız gibi bitirdik arkadaşlar. Çok güzel.
Okumak için, okurken onların içinde kaybolmak için, o resimlerin içinde ve bu illüstrasyonların içinde kaybolmak için sabırsızlanıyorum. O kadar güzel ki. Söyleyecek bir şey bulamıyorum yani arkadaşlar. Bunu farkındaysanız paketlemedim bile çünkü paketlemeyeceğim. Zaten şunun şurasında çok az kaldı ee, diğer hediyelerimizi açmamıza. Bu arada onları Dobişko T V'de açacağız arkadaşlar. Bu yüzden o kanalımıza da bakmayı unutmayın. Zaten büyük ihtimalle biliyorsunuzdur. Bir kitabın ikincisini daha önce bu kadar merak etmemiştim. Ama bunun ediyorum arkadaşlar. Ya şöyle yedi kitabı da yan yana gördüğünüzü düşünebiliyor musunuz? Muhteşem olmaz mı? Ve diğer kitaplar için neler yapacaklar çok merak ediyorum. Mesela en merak ettiğim, çok sevilmese de ben Melez Prens'i çok seviyorum arkadaşlar. Snape'li olduğu için. Ve Melez Prens'in içindekileri çok merak ediyorum. Ateş Kadehi'ni de çok merak ediyorum. Çünkü üç büyücü turnuvasını falan böyle nasıl dizayn edecekler, nasıl böyle üç boyutlu hale getirecekler falan çok merak ediyorum. Her şeyi çok merak ediyorum. Sırlı Odası'nı da çok merak ediyorum. Her şeyi ya arkadaşlar, çıksın artık lütfen ya. Evet arkadaşlar, kitabımla çok mutluyum. <laughs> Gerçekten şu an sahip olduğum en özel şey olabilir arkadaşlar. O kadar seviyorum ki onu. Seninle uyuyabilirim. Seninle günümü geçirebilirim. Bu akşam ne dizi izleyeceğim, ne bir şey izleyeceğim, hiçbir şey izlemeyeceğim. Oturacağım bu kitabı okuyacağım arkadaşlar. Hem de İngilizce ya. O yüzden çok yani çok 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 yani. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bu arada Hogwarts kanalı için verdiğimiz sözü tutmaya çalışıyoruz ve çalışmaya çalışıyoruz arkadaşlar biz de işimiz için. Bu yüzden o kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın çünkü çok güzel içerikler gelecek. Ayrıca Buse Özdil iki kanalına hala abone değilseniz ona da abone olmanızı istiyorum. Çünkü o kanalda yakın zamanda iki bin yirmi bir için yirmi bir hedef videosu yükledim ve, ve kesinlikle izlemeniz gereken bir video oldu arkadaşlar. Mutlaka izleyin. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.